Kolezyum, Roma'nın kalbinde yer alan muazzam bir yapıdır. Bu antik amfiteyatro, milattan sonra seksen yılında tamamlandığında dönemin en büyük yapılarından biri olarak öne çıkıyordu. elli binden fazla seyirciyi ağırlayabilen Kolezyum, gladyatör dövüşleri ve diğer büyük etkinlikler için kullanılıyordu. Ama bu sadece bir arena değil, aynı zamanda bir tarih kitabı. İçindeki taşlar yüzyıllar boyunca birçok hikaye barındırıyor. Kolezyum'un mimarisi Roma'nın mühendislik dehasını gözler önüne seriyor. Yüksekliği kırk sekiz metreyi bulan bu yapı o dönemdeki teknolojinin sınırlarını zorladı. Elbette Kolezyum'un içindeki atmosfer de oldukça etkileyici. Seyircilerin coşkusu, gladyatörlerin cesaretiyle birleşince bir efsane doğdu. Zamanla harabe haline gelse de Kolezyum hala büyüleyici bir cazibe merkezi. Her yıl milyonlarca ziyaretçi bu tarihi mirası görmek için buraya akın ediyor. Kolezyum, geçmişin izlerini taşıyan bir zaman yolcusudur. Onun hikayesini keşfetmek her birimiz için unutulmaz bir deneyim sunuyor.